Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, dört yıl önce aldığım e, Tofaşı e, ne gibi bakım yapıldı, ne yapıldı onu anlatacağım. İlk önce ben onu Ankara'dan aldım. doksan yedi model, değişensiz, komple boyalı güneş yanından dolayı. Eksper, Eksper'de daha önce soktum. Değişen çıkmadı. Allah şükürler olsun. İlk önce e, C M S kırklar vardı. Bende sıfır. E, onları değiştirdim. Değiştirmem sebebi çok kayıyordu. Ani freni de işte yağışta da filan. Korktuğum için değiştirdim. Kaza yapmamak için. Gerçekten e, yol tutuşu güzel ama ani frenleri falan çok kayıyor. Onları değiştirdim. dört lastik aldım. bir milyar iki yüz. Tabi bir yıl önce aldım onu. Yani zam gelmeden önce. Yani dört yıl, dört yıl içinde yaptığım masraflar. Sonra tamponlar boyasızdı. Boyası falan atmış. Onları da boyattım. Ön arka ikisi beş T L. Tabi iki kere boyattım. beş T L'den bir milyar. Sadece bir milyar verdim. Tam buna boyamasını ikiye boyattım. İlk önce boyattım. İki üç ay kullandım. İşte karşı çık dediler. Ondan bir daha boyattım. Sonra A P P plak aldım. A P P plakalar e, yalan söylemeyeyim doksan T L. Şeyde içinde, plakalık da içinde doksan T L ikisini aldım. Emek aldık aldım yüz T L. elli bin lira boyatması yüz elli T L. Sonra e, pasajı asıldı komple. sekiz yüz T L ona verdim. sekiz yüz T L. E, aynalar filan boyandı. Ondan dolayı aynalar boyandı. sekiz yüz T L. Pasajlar boya koyması içinde. Sonra arkadaşlar e, motor bölümüne gelelim. Kapıyı açayım bir dakika. Kapıyı çarpmasın da. Bir dakika arkadaşlar. Asıl motor bölümüne çok para harcadık.
Evet. Heh. Arkadaşlar şimdi akü akü değiştirdim. Değişmem sebebi e, üç gün, üç gün teyp açık kalmış. Ben de bilmedim açıkçası. Ondan değiştirdim. Akü beş T L. Silecek su kabı. Bir de su kabı, yani şey antifriz kabı. Onları değiştirdim. Onların ikisi elli T L. Ondan sonra benzinde e, son bir yıldır adam akıllı çalışmıyordu. Çalışsa da istip ediyordu işte tekleme filan. Neyse. Sensörlerin bütün hepsini değiştirdim. Bu araba içerisinde sensörlerin hepsine bin yedi yüz T L para verdim. Tabi o dört yıl içinde. Şimdi çok pahalı. Son, ondan sonra ben, e, kapısı üst kutu değişti. Bir de spor ayarlar yapıldı. üç, e, üç milyar yedi yüz T L toplam fiyatı. O enjektörün takıldığı yer var ya arkadaşlar, o değişti. Sıfır ayarı üç milyar yedi yüz T L. Ondan sonra bütün kayışlar değişti. Kayışlar, hortumlar değişti. Daha sağlıklı olsun diye arkadaşlar. Sonra onlar değişti. Sıfır, heh, bujiler, buji kablosu değişti arkadaşlar. Bir de tüp beyni değişti ikiye. O tüp beyni ikiye değiştirdiğim için iki yüz elli T L'ydi önceden, beş T L. beş T L o. Bütün e, bu, yani açıkçası arkadaşlar bütün motor bakımları falan e, beş milyar, beş milyar, beş milyar buldu. O kabütü üst kutuda dahil. O üst, e, kabütün üst kutu niye değişti derseniz, fabrikanın ayarladığı bir yer var. O ayarları bozulmuş. Yani açıkçası bozulmuş. Ondan değişti. Sonra egzoz değişti kapıdan itibaren. Kapıdan itibaren. Egzozun değişme sebebi daha önce hiç değişmemiş. Ondan dolayı değişti. altı yüz elli T L. O iki bin yirmi yıl fiyatı. Sonra arkadaşlar altı T L o, altı T L o. Onları yazacağım tek tek. Şimdi inanmayanlar olacak.
Sonra o arka teker, arka dingil var ya arkada, o değişti. Ya arka akis komple o değişti. Dört aması, dört yay değişti. Onların da ne kadar verdim? Telefonda kayıtlı da. Onlar o değişti. Sonra heh. Asıl arkadaşlar şimdi onlar bitti. İşte egzozdur, işte alt takım, arka bilyeler, arka dengele, lastikler filan hep değişti. E, gelelim ses sistemine. Arkadaşlar ses sistemi e, için ilk önce aldığım abi ilk, ilk aldığımda e, Samsun'da taktırdım. İnne şey aynı böyle. <clears throat> O bozuldu. Ya bozuldu derken sesi kaldırmıyordu. Çok ses sistemi, çok iyi ses kaliteli ses sisteminden dolayı. Neyse. İlk önce ona sekiz yüz T L para verdim Samsun'da. O bozulduğu için onu sattım ben üç yüze. Bunu aldım. Bu da dokuz yüz T L. dokuz yüz elli T L. Ee, ne zaman aldım? yedi ay, yedi ay oldu. Evet, yedi ay oldu. Sonra arkadaşlar bu Mittis'ten aldım. Orada da var. Ha, evet. Onun ikisine beş T L. O ön kapılarda var Mittis. Orada da var. İkisine yedi yüz T L para verdim. Sadece ön iki. Sonra arkadaşlar arkada var. Arkada da iki tane e, mitteç var. Onu da, o da yedi yüz T L. Sonra kendi ben e, aldığımda vardı paneller dört tane. İkisini ben sattım. İki tane panel var. Onlar çalışıyor güzel. Sonra arkadaşlar o ses kablosunu verdim. dört yüz T L. İki tane ses kablosu geçti. Bende amfiyle buff'ı vardı. Onlara para vermedim. Sonra arkadaşlar bu güneşlikten aldım. İşte torpido havlusu, işte kılıfı filan derken arkadaşlar yirmi milyar buldu. yirmi milyar nasıl buldu? Ben bir de sensörleri değiştirdim. Ee, bir de sensörler yedek olsun diye bir de aldım yani. Bütün sensörler var yedekte olan. Ondan dolayı yirmi T L buldu. yirmi T L. Şu an yirmi T L buldu.
yirmi T L geçmemişti arkadaşlar ama çok memnunum. Ee, kaç gün yatarsa yatsın tek hemen çalışıyorum. İstediğim yola gidiyorum geliyorum yani hiç sıkıntısı olmuyor bana. Haftada ikiye biniyorum zaten. Ee, ben hepsini açıklama bölümüne yazacağım, hangi parça ne kadar falan hepsi telefonda kayıtlı. Ben aklımdakileri söyledim fiyatları. Söylemediğim de oldu. Onların hepsini yazacağım, merak etmeyin. Şimdi diyecekler yirmi milyon ne gitti ne yaptı diye. İnan ki arkadaşlar ee, harcanıyor. Yani gidiyor arkadaşlar. Yani sırf bu sadece brandaya verdim üç yüz elli T L. Brandanın yanı itibaren burada temizleme malzemeler falan var. Onlar da bir çok aldığımdan dolayı dört yıl içinde bir milyar falan geçmiş sadece temizleme şey malzemeler arkadaşlar. Bir dakika bak şu kapatayım bir de şöyle bakın arkadan. Yani arkadaşlar gidiyor ya, para gidiyor arkadaşlar yani. Tabi ben e, sadece bütün bakımlarını yaptırdım. At takım işte yayla, amatörler, motor bakımı filan. Ama şu an kafam yapmıyor, rahat. İstediğim yola gidiyor. Bana bir sahibi de yok. yetmiş beş milyar gördü araba. Ben vermek istemiyorum açıkçası. Satmak istemiyorum. İsteyenler çok oluyor. Vermiyorum yani. Vermek istemiyorum açıkçası. Yani şu vidalar var ya, vida koyuyor. Onlara kadar aldım yani. Onlara kadar hepsini aldım, taktım. O kadar hastalık var bende. Yağmurda karda çıkmaz. Yağmurda karda pek çıktığı olmuyor. Sadece havanın işte güzel olduğu günlerde çıkartıyorum. Ee, tüp var ama tüpte çok kullanmıyorum. Çöktüm, çöktürecektim. Onu da bir buçuk milyar falan para istediler. Kalsın dedim yani şey, tüpte kullanmıyorsan hep benzinde kullanıyorum. Ondan dolayı. Ama e, faydalı olmuştu yani. Ama güzel bir video olmuştu. Açıklamasını güzel yapmış, yaptığıma inanıyorum. Abi şöyle göstereyim dışta. Tabi dış çekimi gelecek yakında. Abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler arkadaşlar.